Evet, kıran kırana geçen müthiş bir maçtı. Veli, senle başlayalım. Kaybeden takım kaptanıyla başlayalım. Son uzatma dakikalarında yediğiniz gol iki iki devam ederken son dakikada yediğiniz golle yenildiniz. Ama müthiş bir maçtı. Gecenin maçıydı. Neler söyleyeceksin?
Öncelikle rakibi tebrik ederim. Gerçekten çok güzel maçtı. Uzun zaman sonra bayağı bir keyif aldık bu maçtan. Yani ilk başta bayağı bir hırslı oynadık. Güzel bir maç oldu. Yani iki ikilik durumuna kadar hatta biz böyle bitsin diye istiyorduk. Sağ olsun arkadaşlar son golü buldu. Tebrik ederim gerçekten. Çok güzel maçta. Ayağınıza sağlık arkadaşlar.
Evet, Davut sen neler söyleyeceksin?
Abi ben de öncelikle rakibi tebrik ederim. Gerçekten güzel maç oldu. Sertlik yoktu. Hollanda'dan da özür diledi iki takım da.
Yani bizi kusurumuz olduysa affola.
Gayet dostça güzel bir maç oldu. Zaten bu yüzden bu ligi seviyorum. Öyle söyleyeyim.
Eyvallah, eyvallah.
Ee, maç için söylemem şey e, iki sıfır geriye düştük. Son dakika yine <laughs> övünmek gibi olmasın benim golümle maçı aldık.
Evet. <laughs> K- k- kaptan dümene geçti.
Direkt sana vurdun, doksana gidiyordu.
<laughs>
O çok güzel şuttu
Olmadı.
Evet.
aslında.
Olur ya, maç gerçekten güzeldi yani. Herkesin ayağına sağlık.
Peki önümüzdeki maçlarda başarılar arkadaşlar.